Tarsus, Adıyaman, Mersin, Adana, Balıkesir, Çanakkale, Antalya. Bir tur yaptık. Şimdi ikinci tura çıkacağız. Gittiğim yerlerde abonelerim sürekli karşılaştığım şey hatalı pan. Şu panı sürekli canlı yayınlarda gösteriyorum, anlatıyorum, videolarda anlatıyorum. Hatalı pan yaptıkları için altın olsa da panda tutamıyorlar. Ya acele ediyorlar. Kimisi hızlı pan yapıyor, kimisi çökertmeyi iyi yapmıyor. Şimdi bunun içinde az bir altın var. Panın üzerine dökeceğim. Tekrar tekrar pan yapacağım. Dikkatli izleyin. Anlatarak yapacağım. Acele etmeden yavaş bir şekilde yapacağım. Dikkatlice izleyin. Bu arada beğeni ve paylaşım yaparsanız yayınımız biraz daha gelişirse memnun olurum. Şişenin içinde az bir altın vardı. En üstüne döktüm. Hatta biraz daha dolduralım. Panı şu şekilde tutmuyoruz arkadaşlar. Dikkatli bakın. En büyük yapılan hatalardan biri. Panı sıkı sıkı tutmak. Bunu bu şekilde sıkı sıkı tutarsanız iyi bir çökertme yapamazsınız. Artı üçüncü panda yorulursunuz. Üçüncü panda. 4 demez yani. Üçüncü panda yorulursunuz. Ben günde yüzlerce pan yapıyorum. Gittiğim yerdeki arkadaşlar birebir şahit oluyorlar. Panı şu şekilde tutacaksınız. Gayet rahat parmak uçlarıyla. Şu şekilde. Çok uzaktan çekmedim. Yaklaş biraz. Dikkatli bakın. Ben bu hareketi yaptığım sürece altın sudan tam 19 kat ağır. Demir tozundan dahi ağır. Ben bunu yaptığım sürece bu en üstte döktüğüm altın yavaş yavaş aşağı inecektir. Bu çökertme çok önemli. Bu çökertme çok önemli. Çökertmeyi yaptık. 40-45 derece açıyla. Şu kadar bir panı ön tarafa eğiyoruz. Şu kadar. Çok değil. Sabit tutuyoruz. Panı böyle böyle oynatmıyoruz. Bak sabit şu şekilde.
Denizdeki dalga misali bakın. Su üstten hafif malzemeyi götürüyor. Biz de ağır malzemeyi dibe çökerttiğimiz için altın güvende yani. Şu. Yapmamız gereken hareket şu. Bakın. Eğer iyi bir pan olursa şişenin içinde az bir altın vardı, döktük. O altını tekrar bu panda yakalarız. Ha, tek elime geçtiğim zaman çalıştığım bölgeyi tam karşısından tutuyorum. Baş parmağım üstte, dört parmak aşağıda. Malzeme azaldığında tek elle rahat çalışabilirsiniz. Aynı sistem. 40-45 derece açıyla panı öne eğdik. Su üstten hafif malzemeyi kendi sıyırıp götürüyor. Panı hiçbir şekilde suya dökmüyoruz. Şu an yoğun bir şekilde demir tozu var. Hiç sistemi bozmuyorum. Çökertmeyi yapıyorum. Su üstten hafif malzemeye götürüyor. Demir tozu hafif mi? Değil. Ama altından hafif. Altın demir tozundan da ağır. İnce dişe geçiyorum. Malzeme azaldı. Şimdi bu demir tozunu temizlemede bu kullandığım panın çok büyük bir farkı var diğer panlara göre. Ya diğer panlar bunu yapmaya kalkarsan şu alttaki sert olmadığı için altını kaçırırsın. Onu da göstereceğim size. Şimdi şu pan renk olarak, şekil olarak çok benziyor birbirine. Dikkatli bakarsanız. Çok benziyor. Bunu alta koyayım şöyle. Altını bunun üzerinde temizleyeceğim.
Kalan demir tozunu hiç diş olmayan yerden buradan devam ediyorum. Şöyle göstereyim. Demir tozunu dikkatli bir şekilde görün. Bu gördüğünüz demir tozu. Şuradaki set altını en dipte tutacak. Dikkatli seyredin. Altının nerede kaldığına dikkatli bakın. Altın nerede kaldı? Şimdi iyi bir çökertme yapınca bu pan altını burada kıstırıyor. Bu pan. Şimdi bu demir tozunu boşalttığımız panın içine bu altını da dökeceğim. Dikkatli seyredin. Şu an altını aşağıdaki pana dökmeye çalışıyorum. Pan inatla altını salmıyor. Bakın altın hala burada. İnatla salmıyor. Dipteki set altını tutuyor. İnatla salmıyor. Bakın. Hani bu işi bilmek bir de kullandığınız aletin marifetli olması lazım. Size yardımcı olması lazım bu konuda. Altın hala duruyor bakın. Altın hala duruyor. Altın hala burada. Dökmek için elimizden geleni yapıyoruz. Pan inatla altını tutuyor. Şu şekilde elimle boşaltacağım. Hala direniyor. Şimdi bu panı boşalttım. Diye bunda yaptığım hareketi bu panda deneyeceğim. Aynı şekilde kullanacağım panı. İnce dişler. Malzemeyi iyice azaltıyorum. Bakın altın burada set olmadığı için buralara kadar geldi. Şurada set olmadığı için altın buralara kadar geldi. Şimdi diş olmayan yerde devam edeceğim. Kalan demir tozdan kurtulmak için. Hiç diş olmayan yerde.
Kaydı. Altın nasıl kaydı bakın. Altında bir şey kalmadı. Hani kullandığınız pan da çok önemli arkadaşlar. Tamam, panı yapmasını bilmek lazım da panın da sana yardımcı olması lazım. Bakın diş olmayan yerde çalışıyorum. Tertemiz pan, tertemiz altın. Şimdi şehir şehir geziyorum. Arkadaşlar her gördüğü derede altın çıktığını sanıyor. Mesela derenin güzelliğine kanıyor. Diyor binlerce yıldır burada dere akıyor, aynı dere diyor. İşte içindeki renkli taşlara kanıyor. Ama bu arkadaşlar. Bugün Adıyaman'a gittik. Bak Adıyaman'da çok güzel bir dere bulduk. Neden? Çok kuvarslar vardı. Diğer şehirlerde de aynı şekilde. Bakın kuvars. Size kocaman bir kuvars örneği. Şu gördüğünüz bir kuvars taşı. Altın bunlardan dökülüyor. Derenizde bu kuvarslardan ne kadar çoksa o kadar çok altın çıkar. Bu kuvarsa dikkatli bakın. Bu kuvarsı görmediğiniz derelerde altın aramayın. Bir de şöyle bir olay var. Özelden yüzlerce mesaj alıyorum. Yüzlerce. E sen Adıyaman'a geldin, bize niye haber vermedin? Yok. Mersin'e geldin, bize niye haber vermedin? Benim 85 bin sadece Facebook'ta sayfasında sadece. Deniz Altın Avcısı sayfasında 85 bin. 30 bin Instagram'da. 62-63 bin TikTok'ta takipçim var. Eğer ki ben her gittiğim yere takipçilerim haber verirsem benim peşimde yüzlerce insan olur. Ya ben gittiğim şehirlerde bazı insanlarla çalışıyorum. Bazı insanlar benim evime geliyor. Benden bu işi öğreniyor. Bu insanlar neye göre seçiliyor? Abone oluyorlar. TikTok'tan abone oluyorlar. Yani TikTok aboneliği 60 lira. Ben bugün Adıyaman'a gittim.
15-16 saat yol. Yaklaşık en az 15 gün o adamın yanında kaldım. Savanı yaptık, altını çıkarttık, bir sürü şey yaptık. Peki 60 lira için değer mi? 60 lira para vermek bazılarının gözüne ağır geliyor ya, 60 lira bir paket sigara parası değil. Benim oraya gidişim kaç paralık mazot parası? Veya kaç para harcamışım? 15 gün orada zamanım geçmiş. Ben günde burada kendi deremde günlük 1,5-2 gram ıslık çala çala çıkartırım. Ben 15 günüm orada ölmüş misal. 60 lirayı para için abonelik istiyor diyenler. Bir de o yönden tartın bakalım. Benden başka Türkiye'de şehir şehir gezip abonelerine bu işi öğreten, yardımcı olan kaç kişi var? Herkes oturduğu yerden. Yok orada var, burada var, şurada var. Daha bulunduğu şehirden dışarı çıkmayan insanlar. İnsanlara şurada var, burada var diyorlar. Ben Türkiye'nin %60'ını, %70'ini gezdim. Gezerken de bir sürü insanla, bu işi yapan kişilerle, bu işin erbaplarıyla, çok kişilerle muhatap oluyorsun. Çünkü çok geziyorsun. Altın derelerinde dolaşıyorsun. Bu yüzden Türkiye'nin çoğu bölgesi hakkında bilgi sahibiyim. Ben şurada var diyorsam bir bildiğim var. Şurada yok diyorsam yine bir bildiğim var. Dedikodu yaparak, iftira atarak bir yerlere varmaya çalışmıyorum. Ben kendim zaten kanıtlamışım. 900'den fazla insan öğretmişim bu işi. Öğrettiğim insanları TikTok'taki eski abonelerim hepsi bilir. 900'den fazla insan öğrettim. Derelerden altın çıkartıyorlar. Bana ulaşmak isteyen tek yapması gereken TikTok'ta abone olmak. Bütün TikTok abonelerime telefon numaramı veriyorum. Gittikleri derelerden beni görüntülü arıyorlar. Yardımcı oluyorum. Bak diyorum o derede altın olmaz. O taşlar kuvars değil veya o derenin şurasında çalış, aşağıya git, yukarı git. Bir şekilde yardımcı oluyoruz yani. Her şekilde yardımcı oluyoruz abonelere. Şimdi tekrar pan yapacağım. Dikkatli seyredin. Bu panı kullanmasını bilmezseniz dere altın dolu olsa altını çıkartamazsın. Öyle güzel bir dereyi de altın yok deyip terk edersin. Başkası gelir o altını çıkartır. Bu panı kullanmasını iyi izleyin. Bakın altını en üste döküyorum. En üste. Şişeye çektirdiğim altını en üste döküyorum. Panı parmak uçlarıyla tutuyorum. Hiç kendimi kasmadan şu şekilde. Parmak uçlarıyla. Aynı un eder gibi arkadaşlar bakın. Ben buna bu titreşimi verdiğim sürece suyla birlikte ağır malzeme, yani sudan tam 19 kat ağır olan altın dibe dibe inecektir. Burada maksat altını dibe indirmek. En üstte döktüğüm altını en dibe indirmek.
Yeterince çökertme yapınca fanı bir 45 derece açıyla şu şekilde yiyoruz öne. Hiç kıpırdatmıyoruz. Gayet sakin bir şekilde bakın. Su üstten hafif malzemeyi kendi sıyırıp götürüyor. İçindeki malzemeyi itmiyoruz, dökmüyoruz. Tek yapmamız gereken şu. İyi bir çökertme yaptıysan zaten altın güvendedir aşağıda. Şimdi ilk defa görüp de bu işi definecilik gibi bir şey sananlar var. Yasak olduğunu düşünenler var. Bu iş yasal arkadaşlar. Kırıntı madencilik olarak geçiyor. Google'a kırıntı madencilik yazarsan yasal olduğunu birebir kendin okuyup öğrenebilirsin. Veya tanıdığın hakim savcı varsa arayıp sorabilirsin. Bu iş yasal. Herhangi bir yerden izin almanıza gerek yok. Çıkan altınları nasıl satıyorsunuz diye soruyorlar. Onu da cevaplayayım. Bu çıkan altınları benim videolarda gördüğünüzde kepçenin içinde böyle sızıyorum ya. Orada eritmiyorum. Orada kurutuyorum. Kuruttuktan sonra altın ve gümüş tamircileri var. Zarafların olduğu yerde. Gidiyorum orada. Sürekli erittirdiğim biri var. Bir 50 TL para veriyorum. Adam hemen 2 dakikada eritiyor. Tek parça haline getiriyor. Bazen ona satıyorum. Bazen altınımı alıp herhangi bir kuyumcuya, zarafa satıyorum. Altının kaç ayarsa o ayar altın kaç paraysa gramı kaç paraysa gram altın fiyatının aynı fiyattan zaraf bunu senden satın alır. Ne 3 aşağı ne 3 yukarı. Aynı fiyattan alır.
Benim videoları geçmişe dönüp şöyle yavaş yavaş aşağı inerek izlerseniz yüzlerce farklı yüz görürsünüz. Yüzlerce farklı kişi. Farklı farklı şehirler, farklı farklı dereler. Yani bir şeyleri anlatıyorsam bir bildiğim var. Anlatıyorum. Dikkatli izlerseniz videoları zaten bu işi öğrenirsiniz. Her türlü derede altın çıkarttığım için bu işi öğrenirsiniz. Videoları dikkatli izlerseniz. Ya takıldığınız yerlerde normalde TikTok'ta her akşam canlı yayın yapıyorum. Bugün yapmadım. <clears throat> Yok. Seyahat esnasındayken canlı yayın açtım. TikTok bir gününe beni banladı. <laughs> Yarına kadar canlı yayın yasam var. Her akşam TikTok'ta canlı yayın yapıyorum. Yayına katılıp sorabilirsiniz merak ettiklerinizi. Veya birebir telefon açıp benimle birebir görüşmek isteyenler de TikTok'ta abone olurlarsa bütün TikTok abonelerime telefon numaramı veriyorum. Diledikleri zaman beni arıyorlar. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Bakın. Sadece demir tozu kaldı şu anda. Altın namına hiçbir şey gözükmüyor. Neden? Altın demir tozundan daha ağır. Altın demir tozundan daha ağır. Çok fazla azaldığı için, burası çok fazla demir tozu tuttuğu için şuradan devam edeceğim. Altın burada birikecek arkadaşlar, bakın. Şurada, şu olukta. Şimdi hiç diş olmayan tarafa çekeceğim. İyice azaldı demir tozu. Tamamını temizleyeceğim. Balıkesir'in yaprak altını. Şöyle göstereyim.
Altının nerede takılı kaldığına bakın. Hani burada maksat altın göstermek değil arkadaşlar. Panın altını nerede tuttuğunu göstermek. Yoksa altın burada çok bakın. Altın göstermek istersen altınımız çok. Maksat altın göstermek değil. Panın altını nerede tuttuğunu göstermek. Bakın. Şuradaki dikset, oluk. Altın oraya kısıp kalıyor. Bir, kuvarsı iyi kullan. Kuvarsı iyi bileceksiniz. Şu taş kuvars bakın. Bu bir kuvars taşı. Derelerinizde muhakkak kuvars taşı olacak. Eğer derelerden altın arıyorsanız derelerinizde muhakkak kuvars taşı olacak. İki, pana güveneceksiniz. İyi bir çökertme yaptığında altının bu pandan çıkmayacağına emin olacaksın. Üç, derenin her yerinde altın olmaz. Mesela şu gördüğün kuvars taşı gözüne büyük gelebilir. Bunlar çok daha büyükleri. Sel geldiğinde kilometrelerce ilerler. Kilometrelerce ilerler. Ama altın ilerlemez. Altın çok ağırdır. Hacim olarak da küçüktür. Bu kuvarsın plaserden veya yan tepelerden dereyi ilk indiği bölge bir 500 metre alan. Altın oralarda olur. Derenin sonuna kadar gitmez. Ama bu derenin sonuna kadar gider. Yani derede böyle bolca kuvars gördüğün zaman altın çıkmıyorsa derede yukarı ilerleyeceksin her zaman. Altını kıstırıncaya kadar. Altını çökme yaptığı yeri buluncaya kadar yukarı ilerleyeceksin. Zaten bölgeyi yakaladığın zaman keşif işi bitmiştir. Dilediğin zaman gidersin aynı bölgeden altını çıkartır gelirsin. Arama işi bitmiştir yani. Ama bu kuvarsı iyi ezberleyin. Bu kuvarsın olmadığı yerde altın aramayın. Bulamazsınız. Bulsanız dahi akşama kadar çalışsanız 0.5 0.10. Usta olsanız dahi. Altın bunlardan dökülüyor arkadaşlar. Bu kuvarstan neden altın dökülüyor? Bu gördüğünüz kuvars volkanik atıktır. Volkanik atık. Sertlik oranı 7'dir. Dünyadaki altının %98'i çekirdek kürede olduğu için volkanlar bu kuvarsı jel halinde çekirdek küreden çıkartırken yanardağlar, volkanlar bu jel halinde çıkarken içine altın alır da çıkar. Yani bunu parçalarsan bunun içinden de altın çıkar. Çünkü altın bundan dökülüyor. Romalılar bunları öğüterek altın çıkardı. Lidyalılar aynı. Frigyalılar aynı. Yani günümüzde de hala bu kuvarslar öğütülüyor. İçindeki altın alınıyor. Posası da cam seramik fabrikalarına satılıyor. Ne kadar çok kuvars o kadar çok altın. Bunu unutmayın. Kısa bir yayın olacak. Hepiniz Allah'a emanet olun. 2 gün dinleneceğiz Denizli'de. Tekrar yollara çıkacağız. Abonelerimiz dolaşmaya devam. Herkese bu işi öğretmeye devam. Herkese bol sarılar, bol nasipler.